Arkadaşlar, ben MLP Starlight Glimmer kanalından Coco Pummel. Şu anda nasıl ponilere böyle makassız perçem yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım. Baştan bir tane toka lazım. Tokayı, ay pardon, böyle şöyle getiriyoruz ponimizin saçına. Şöyle getiriyoruz. Sonra da tokayı alıyoruz. Saçına böyle tokayla yaptık, lastik tokayla. Şimdi elimize böyle bir tane daha toka alıyoruz ve ponimizin saçını şimdi böyle yapacağız. Böyle yapıyoruz. Şunu şöyle. Sonra da böyle diğer saç tutamıyla birleştiriyoruz ve at kuyruğu topluyoruz. Arkadaşlar, ponimizin saçı böyle oldu. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.